Merhaba arkadaşlar. Şimdi dörtgenler de uzunluk konularıyla devam edeceğiz. Dörtgenlerin uzunlukla ilgili özellikleri. Arkadaşlar, bir dörtgenimizin köşegenleri dik kesişiyorsa şu özelliğimiz vardır. Karşılıklı kenarların karelerini alıp topluyoruz ve arkadaşlar birbirine eşitliyoruz. Demek ki köşegenleri dik kesişen bir dörtgende karşılıklı kenarların karelerinin uzunlukları toplamı birbirine eşittir diyebiliyoruz arkadaşlar. Diğer bir çokgenimiz de aslında iç bükey çokgendir. İç bükey çokgende de aynı şey söz konusudur arkadaşlar. Nasıl oluşmuştur bu iç bükey çokgenimiz bununla kıyaslarsak arkadaşlar? Aslında şu C noktasından arkadaşlar yukarıya doğru bir sündürme yapılmıştır şu şekilde. Yani burası ne oluyor? BC oluyor. Burası da CD oluyor. Dikkat ederseniz yani buradayken kenar ne yapmış? Üste doğru katlanmış. Değişen bir şey olmayacaktır. Nasıl ki A kare artı C kare B kare artı D kare eşitse burada da aynı şekilde A'nın karşısı C olacaktır arkadaşlar. A, C, B'nin karşısı da D olacaktır. Yine A kare A kare artı C kare eşittir B kare artı D kare olacaktır arkadaşlar. Tekrarlayalım. Arkadaşlar A kare artı C kare eşittir B kare artı D kareye. Bunu üst tarafa katladığınız zaman bile sağdaki şekil ortaya çıkacak ve sonuç değişmeyecektir. Gelin örnek çözümü yapalım. Örnek çözümümüzde aynen köşegenler dik kesişiyorsa arkadaşlar buradaki dörtgende x neye eşittir diyor. 6'nın karesi artı 8'in karesi arkadaşlar 6'nın karesi artı 8'in karesi eşittir x kare artı yine x karedir. Aslında şuna dikkat ederseniz bu 6, 8, 10 üçgenidir. Yani karelerini alıp toplamak yerine direkt 10'un karesinden yani buna 100 diyebilirsiniz. Buradan 2x karedir. 2x kare. Her iki tarafı 2'ye bölerseniz arkadaşlar 50. 50 eşittir x kare olacaktır.
50 de 25 çarpı 2'dir arkadaşlar. 25 çarpı 2 x kare. Her iki tarafın karekökünü aldığınızda karekökünü 25 dışarıya 5 çıkacaktır. 2 ise dışarıya çıkamayacaktır. Sonuç 5 karekök 2 olacaktır arkadaşlar. Evet, bir sonraki sorumuza geçelim. Bir sonraki sorumuz da yine dörtgenlerimizle ilgili aynı özellikte. Dikkat ederseniz C bu sefer aşağıda değildir, yukarıdadır. Aynı formülümüz. Yani x'i sormaktalar. 9'un karesi artı x'in karesi. 9'un karesi artı x'in karesi eşittir 7'nin karesi artı 6'nın karesi. 9'un karesi 81 artı x kare. Bu yazması bayağı bir zor. Burası 49 artı 36. Ne eşit olur burası arkadaşlar? 79, 85. Burası 85 eşit olur. 81 de burada var. 81 diğer tarafa geçirirsek ne olur? 85'ten biraz da okunaklı yazabilsem 85'ten 81'i çıkartıyorum. Ne oluyor x kare? X kare tabii ki 4'e eşit oluyor. 4 bu arkadaşlar. Şöyle yapalım. 4'e eşit oluyor arkadaşlar. Bu 4'e eşitse karekökünü aldığımızda x 2 olur. X uzunluk olduğu için arkadaşlar eksi 2 olamaz. Çünkü karekök aldığınızda eksi 2 artı 2'dir değil mi? Evet. Şöyle bir dikkat edersek, tekrarlayacak olursak arkadaşlar, köşegenleri dik kesişen dörtgenlerde karşılıklı kenarların uzunluklarının kareleri toplamı birbirine eşittir. 9'un karesi artı x'in karesi karşılıklı olmuş oluyor. 7'nin karesi artı 6'nın karesi birbirine eşittir. Buradan yapılan işlemler sonucunda x'i 2 bulduk. Evet. Sıradaki sorumuz yine dörtgenlerin orta noktaları. Özür dilerim. Dörtgenlerin kenar uzunluklarının orta noktalarıyla ilgili bir sorudur arkadaşlar. K ve L noktaları orta noktalardır diyor. Şuradan da bunu görebiliyorsunuz. Bakınız K iki eşit parçaya bölmüştür DC'yi. L de BC'yi bölmüştür arkadaşlar. K, L uzunluğu da EF uzunluğuna paralelmiş. KL EF'ye paralelmiş arkadaşlar. Bir bilgimiz daha var. AE uzunluğunun 2 katı DE uzunluğuna eşitmiş. AE uzunluğuna Y dersek arkadaşlar, şuraya Y dersek DE uzunluğu ne olacaktır? 2Y olacaktır. DE 2Y. Bizden X uzunluğunu soruyor. KL uzunluğunu da 12 vermiş. Bakınız bu tarz sorularda biz şunu yapıyoruz. Daha iyi anlaşılsın diye şu DB'yi birleştiriyoruz arkadaşlar. DB'yi birleştirdim. Bu bir iki üçgenin tabanı olmuş oldu. ADB üçgeni ile CDB üçgenin tabanı olan ortak taban DB tabanıdır arkadaşlar. Bir de şöyle bilgimiz vardı. 9. sınıf konusunda hatırlarsanız KL üçgende orta tabandır. Orta taban neye eşittir? Tabanın yarısına eşittir. Çünkü bu bir benzerlik konusu, bakınız 1 bölü 2 oranı vardır. 1'e 2. 1 birim, 1 birim, toplamda 2 birim değil mi? 2 birim, şurası da 1 birim. 1 bölü 2 oranı vardır. 1 bölü 2 oranı olduğu için bu uzunluk ne olacaktır? 24 olacaktır arkadaşlar. Yani DB uzunluğu 24'tür. DB uzunluğu 24'tür. Peki bu EF orta taban mıdır? Değildir tabii ki. EF orta taban falan değil. Ama nasıl bir oran vardır? Dikkat ederseniz 1 bölü 3 oranı vardır değil mi? O zaman yazalım. 1 bölü 3 neye eşittir? X bölü 24'e eşittir arkadaşlar değil mi? O zaman buradan x'in ne olacağı aşikardır. 24'ü 3'e bölerseniz 8 olacağı aşikardır. X uzunluğu arkadaşlar 8'dir. Evet. Bugünlük de dersimiz bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki konumuzda görüşmek üzere. Konuyla ilgili alıştırma çözümü yapmayı unutmayınız. Tekrar yapmayı unutmayınız. Görüşmek üzere tekrardan.